Dedemi istiyorum.
1. Bölüm.
Bilal, iftara daha çok var mı yavrum?
Bir saatten az kaldı.
Nasıl, acıktın mı?
Birazcık işte.
İlk günü biraz etkiler tabii.
Dün söylemiştim sana değil mi?
Neyi söylemiştin anne?
Tutamazsın, dayanamazsın demiştim. Neyse, bugün tuttun, hevesin geçmiştir. Yarın tutmak yok artık.
Ama anne...
Aması maması yok, tutmayacaksın işte. Bak, açlıktan gözlerinin altı morarmış. El kadar çocuksun sen.
Ne el kadar anne? 10 yaşıma basacağım 3 ay sonra.
Karşılık verme bakayım. Benden iyi mi bileceksin?
Gelinim, güzel gelinim. Torunum Bilal severek tutuyor orucunu. Bırak şimdiden tutmaya alışsın. İlmihal kitabında yazıyor ki, Ramazan ayı gelince cennet kapıları açılır, cehennem kapıları kapanır ve şeytanlar bağlanır. Ramazan'ın ilk gecesinde Allahü Teala biz oruç tutan kullarına rahmetle nazar eder. Rahmetle nazar ettiği kuluna da asla azap yapmaz. Ya böyle yazıyor işte.
Ne yani, şimdi bana azap edeceğini mi söylemek istiyorsun baba?
Yok kızım, öyle bir şey demedim. Siz tutmasanız da bırak Bilal tutsun. O severek tutuyor orucunu, onu demek istedim.
Bu konuda çok katıyım baba, lütfen. El kadar çocuğun orucu mu olurmuş ayol?
Anne ne lüzumu var bunların?
Yok Bilal'cim, işi büyütmeyelim şimdi. Annenin üzerinde iş yorgunluğu var, ev işleri var. Annelik kolay değil yavrum.
Seni çok seviyorum dedeciğim. Güzel yüzlü dedeciğim.
Bilal, sinirime sinirime konuşma. Çarparım suratına tokadı.
Allah Allah, şimdi ne yaptım ki ben?
Mübarek günlerde sabretmek lazım kızım. Bu ay sabır ayıdır. Sabredenin gideceği yerse cennettir. Hem insan tutmasa da saygılı olup tutanlara mani olmamalıdır.
Şimdi ben senin oruç tutmana mani oluyorum, öyle mi? Bunu mu demek istiyorsun baba?
Yok kızım, yok. Demek istediğim, çeşitli sebeplerle oruç tutulmasa da bu aya hürmet etmek de bir kazançtır. Elbette gönlüm, oğlum Hayri'nin de senin de oruç tutmanızı istiyor ya.
Açlığa, sigarasızlığa tahammülü varsa tutsun oğlun. Ben karışmıyorum ona.
Hani rejimde olur tutsanız anne, değil mi dedeciğim?
Bilal, sana konuşma demedim mi?
Bilal, Bilal, hadi üzme anneni. Gelin kızım. Bilal tam öğrenme yaşında.
Elhamdülillah hepimiz Müslümanız. O halde Ramazan geldiğinde Ramazan'a ait, namaz geldiğinde namaza ait şeyleri yeri ve zamanı geldikçe öğrenmesinde çok büyük faydalar vardır.
Baba, Bilal'in nasıl yetişeceğini biz çok daha iyi biliriz. Sen karışmasan iyi olur.
İyi ama ben de onun dedesiyim. Biliyorum, onun en iyi şekilde yetişmesini siz daha çok arzuluyorsunuz ama benim de uzun bir hayat tecrübem var yavrum.
Baba, bu zaman senin bildiğin eski zamanlara göre çok farklı. Çocuklar senin istediğin gibi yetişemez. O eski devirlerde kaldı. Müsaade et de çocukların nasıl yetişeceğine biz karar verelim.
Peki kızım, peki. Ben salona geçiyorum. Sizi daha fazla meşgul etmeyeyim, işiniz vardır.
Dedeciğim ben de geleyim mi salona?
Sen bilirsin oğlum, istersen gel.
Geliyorum dedeciğim. İftara kadar sohbet ederiz seninle.
Uf, çıldırtacak bu adam beni. Nefret ediyorum, her şeyden nefret ediyorum. Hiçbir şey istediğim gibi olmuyor. Burası ev değil ki, mübareğin bir minaresi eksik. Oruç tutarmış. Tutmayın efendim. Aa.
Bak dedeciğim, bizim sarı kanarya bile Ramazan ayının gelişine seviniyor, öyle değil mi?
Nereden anladın sevindiğini?
Ramazan ayı gireli sanki daha bir şakrak ötüyor, daha bir neşeli.
Doğrudur benim güzel torunum. Bu ayda melekler, kuşlar ve hayvanlar oruç tutanlar için istiğfar ederler. Hatta ağaçların yaprakları, taşlar, topraklar ve otlar da oruç tutanlar için Cenab-ı Hak'tan mağfiret dilerler.
Demek böyle şen şakrak ötüşü ondan.
<laughs> Niçin olmasın? Bu ay öyle bir aydır ki ilk günleri rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtulmaktır. Bu ayı ahireti kazanmak için fırsat bilip elden geldiği kadar ibadet etmeli, Allahü Teala'nın razı olduğu işleri yapmaya çalışmalıdır oğlum.
Sahi dedeciğim, Ramazan ne anlama geliyordu?
Ramazan yanmak demektir yavrum.
Anlamadım. Ramazan orucu tutanlar yanacak mı yani?
<laughs> Öyle değil Bilal'cim. Buradaki yanmak demek, oruç tutanların tövbe etmesiyle günahlarının yanıp yok olması demektir.
Ha, ben de başka türlü anladım. Peki Ramazan orucu ne zaman farz oldu bize?
Biliyorsun Ramazan ayında oruç tutmak İslam'ın 5 şartından birisidir.
Sevgili Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Mekke'den Medine'ye hicret etmesinden 18 ay sonra Şaban ayının 10. günü Bedir gazasından bir ay önce oruç tutmak biz Müslümanlara farz oldu.
Bu Ramazan ayında hep oruç tutmak istiyorum.
Cenab-ı Allah bu mübarek Ramazan ayının, bu gecelerin, mübarek saatlerin hürmetine hepimizi af-ı mağfiret eylesin yavrum.
Amin dedeciğim.
Amin. Ramazan'ın her gece ve gündüzünde oruç tutanların affolması için melekler dua ederler yavrum. Sen de bu günahsız halinle dua et, olur mu?
Annem için de edeyim mi dede?
Ne kadar iyi olur. Et, et.
Babam için de edeyim mi?
Et yavrum, et. Çocuğum, herkes için dua etmek lazım. Ablan için de dua et.
Senin için de dua edeceğim dedeciğim. <laughs> Çünkü sen hep iyi ve güzel şeyler anlatıyorsun bana. Seni dinlerken içime öyle bir huzur doluyor ki. Bunları senden duyduklarımı hep başkalarına anlatmak geliyor içimden.
İnsanlar İslam fıtratı üzere doğarlar yavrum. Onların şöyle veya böyle değişmesi sonradan olur. Annesinin, babasının veya arkadaşlarının tesiriyle olur. Bak, benimle Ramazan-ı Şerif orucuna başladım. Ne güzel. Aferin. Mübarek olsun yavrum.
Teşekkür ederim dedeciğim.
Belki insan ilk 3 günde biraz açlık hissedebilir ama 3. günden sonra mide alışacağı için iftar saatine kadar hiç açlık hissedilmez.
Dedeciğim, bu anlattıklarım bana öyle tatlı geliyor ki. Sana da geliyor mu?
Elbette Bilal'cim, elbette. Ama senin günahın olmadığı için bu tadı daha çok duymuş olabilirsin. Bak, gel. Madem öyle sana bir sır vereyim istersen he.
Nasıl bir sır bu?
Bu ayda şu 4 şeyi çok yapmak çok kazançlı yapar insanı.
Nedir bunlar dedeciğim?
Birincisi, kelime-i şehadeti çok söylemek. İkincisi, günahlara tövbe etmek. Üçüncüsü, cenneti istemek ve dördüncüsü de cehennem ateşinden Allahü Teala'ya sığınmak.
Kelime-i şehadeti çok söylemek,
Hı.
günahlara tövbe etmek, cenneti istemek ve cehennem ateşinden Allahü Teala'ya sığınmak.
Hı hı. Aferin.
Tamam mı dedeciğim?
Aferin.
Bilal! Bilal!
Efendim anneciğim.
Çabuk buraya gel.
Ne yapacak ki annem benim?
Bilmem ki. Hadi git Bilal'cim. Anneni bekletmen uygun olmaz.
Dedemi istiyorum.
1. Bölüm.